Halkımızla birlikte bunu çalışmak için bir taraftan bisiklet yolları yapıyoruz.
For this purpose, we need to raise awareness about this. So for the same, we build cycling routes.
Bir taraftan yarışmalar yapıp bisikleti çocuklarımıza veriyoruz.
We also organize competitions and we give bicycles as a reward to our children.
Ee, bu çalışmanın sonunda da e, daha sağlıklı, daha güvenli ulaşımı hem kendi şehrimizde hem bütün dünyada temin edeceğiz.
Promote healthier and safer mode of transport in our city, as well as for a safer and healthier world, to ensure safer and healthier.
Sağlıklı bir dünya için, güvenli bir dünya için, ulaşımın sağlıklı ve güvenli hale dönüşmesi için Avrupa Haftası çok önemli, Avrupa Hareketlilik Haftası çok önemli.
Key to a success in the long and in the middle and long term. So thank you very much also for this cooperation.
Ben birlikte yürütmekte olduğumuz ortak projelerden gurur duyduğumu e, e, ifade etmek istiyorum. Bizlerin sahip olduğu sınırlı da olsa imkanlarla bu projeleri yürütebiliyor olmak sizlerle son derece önemli. E, örneğin hareketlilik planı, sürdürülebilir kentsel e, plan gibi çalışmalar, e, bunlarla birlikte bu çerçevede birlikte e, çalışıyor olmaktan ve bunları e, başarıya e, dönüştürüyor olmaktan e, büyük memnuniyet duyuyorum.
And now I'm looking forward to the tram.
Şimdi de birlikte tramvaya binmek için sabırsızlanıyorum.